Maienfeld aşağısı. Gerçekten muhteşem yerler. Evet, burada yazıyor zaten tabelada. İşte o yıllarda o kızcağız buralarda büyümüş. İşin en ilginç tarafı yani o kızın yaşam öyküsünü, kitabını filme çeviriyorlar ama filmde maalesef tutmuyor. Çizgi film yapıyorlar Japonlar. Çizgi filmde işte sesini duyuruyor.
Tabii başka turistler de gezmeye gelmişler. Tabii burası normalde bir köy. Bildiğimiz bir köy. Burada da mezarlık var. Muhtemelen mezarlık burası. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar ya? Süper. Ben bunu parça parça çekeyim de bari hiç olmazsa bir yerlere atabilelim. Uzun olduğu zaman atamayız.